Bulamayız işte, kırmızı olmuş. Bulamamış. Bası kalkmış. Gelsin. Orada gitmiş bası. Bulamamış.
Mucizin altında.
Bulamamış. Bulamamış. Gittim dedi orada. Yalan atıyorsa bası yapıyor.
Mucizin altında.
Sol sağ. Yandı beyler. Hatay'da bile diyor. Adamlar hala çadırda. Çadırı bulamıyor.
İşimiz kahvecilik yapmak. 30 yıldır beri çay satarız. Yarıda çiftçilik yaparım. Hayatımız bununla devam ediyor. Dandır Mahallesi'nden gelirler. Sarıkavak'tan, Kirazlıyayla,
Denizli. Yazın gelenler var.
Çameli'nden gelirler.
Uzun yıllardır bu işlemi yapar. Odun çayının verdiği lezzeti hiçbir yerde alınmaz. Çameli yöresinde tek çay yapan odun ateşinde Ramazan Kaval'dır. Yıllardır gelen giden Denizli'den, Açıpayam'dan, diğer komşu köylerden gelenler sürekli özellikle çay içmeye gelirler. Gayet güzel, lezzetli odun ateşinde sıcak, taze, güzel bir çay. Sabah 10'da başlar, akşam 9-10'a kadar devam etmektedir. Yaz aylarında biraz daha fazla devam ediyor. 11-12'ye kadar devam eder. Daha erken. Kameraya bak.
10 saat bile durmadan çalıştık yani. Bu meslek icabı durmak olmuyor fazla. Devamlı kıpramaktasın. Devamlı servis yapmaktasın. Eskiden köyümüzde insan da çoktu. Şimdi her yere dağılırlar. Dışarılarda çalışırlar. Muğla çevrelerinde. 3-5 sene daha devam edeceğim kendim. Ondan sonra oğlum var.
Ondan sonra İsmini söyler misiniz?
İsmi Nazmi. Ona devredeceğim. Evet. Babamız da uğraştı evvela bu meslekte. Dedelerimizden kalma. Oğlumuz da 6. olacak. Tanımadığımız kimseler gelirlerdi mesela.
Ne başkan?
Tamam. Önceden ta atalarımız, dedelerimiz gelen kervanlara, eşkıyalara çaylar vermişler.
Kervanla geçiyordu. Eşkıyalar geliyordu.
Tabii memnun oluyorlardı. Yayla çayı olduğu için daha takdir görmüşler.
Cumartesileri de gazeteyi de şunlar da içiyor, tamam mı?
Ben
Sen bildiğin işi.
Neyin gerektiğini.